Sarmayı bastırmayı yerim de.
Senin için aldım dün.
Bu ya.
Dün akşam yedin ya biraz. Annemin evinde çayla. Unuttun mu? Gel burada keseriz. Ver. Bu tatlı mayamız. Kesivereyim.
Sen vaziyeti ondan yaptın yap.
<laughs> Anneanne.
Efendim.
Şimdi benim videomun altına sana yorum yazmışlar. Sana okuyacağım, tamam mı?
Ne yapmışlar?
Yorum. Sana mesaj göndermişler.
Ya.
Mesela Sevil demiş ki anneannene çok selamlar. Sağlıkla mutlulukla kalın.
Aldım. Aldım sağlık kesin.
Kedi annesi demiş ki, kedi annesi. Anneannene sevgi ve saygılarımı ilet lütfen. Ellerinden öpüyorum. Sağlıklı yılları olsun inşallah.
İnşallah.
Annene Gülşah'a selamlar. Teşekkürler. Şimdi Zuzu Irmak Duru diye biri. Ee, sana selam.
Aleykümselam.
El öpüyor seni. Tamam mı?
Tanıyor musun onları?
Yok, buraya yazmışlar.
Hı.
Bak Huriye Altıntaş demiş ki canım anneanne, Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyetler versin inşallah.
Öyle etmedim beni.
Videoda görmüşler. Canım anneanne, Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyetler versin inşallah.
Hı. Hep beraber.
Eh, anneanne, Adana'dan selamlar, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.
Aldım sağlık.
Nagihan da anneannenize senelerdir hayranım, maşallah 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 demiş.
Ne
Nagihan.
Sıvılan unuttuk. Sıvılanı unuttuk diyorum.
He. O sen tanımıyorsun ki bunu. Bu benim arkadaşım değil. Bu bizi izleyen biri, videolarımızı izleyen biri.
Nagihan. Nagihan dedim.
Değil. Anneanne selamlar Gülay demiş.
Hı. Tanımadım, nasıl biliyorlar beni?
Hmm. Anneanneciğim videolarını izlemişler. Evet, anneannem bir yemek molası verdi. Nur Hikari demiş ki anneanneye selamlar.
Aleyküm selam. Sen selam söyle.
Canser demiş ki anneanneye sağlıklı ömürler diliyorum. Anneme, anneye de <coughs> anneanneye de sağlıklı tüm dilekleriniz gerçekleşsin.
Hı. Tamam.
Sevim demiş ki anneannen çok tatlı, çok temiz kalpli insan canım. Anneanneni bizim için öp Seraycığım demiş.
Kimmiş o?
Sevim diye biri. Gel öpeyim onun yerine. İki tane mi? Hı. Oh. Evet. İki tane öptüm anneannemi.
Seni tanıyanlar.
Selamı var. Selam götür Söke'ye demiş Özgeli, bak bakalım. Naz, Naz demiş ki Seray anneanneciğine çok selam. Onu çok seviyoruz. Kabak çorbası yaparsın, özlemiştir. Evet, soframız hazır.
Eline sağlık.
Oy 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 oy, Gülşah'a bakar mısınız? Harika. Evet, bal kabağı çorbamız. Hadi anneanneciğim bir iç bakalım. Çorbamız nasıl?
Çok güzel. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Kucağına bir çocuk versin Allah.
Anneanneciğim dur.
Allah kucağına bir çocuk versin.
Gülşah'cığım çorba nasıl olmuş?
Güzel.
Afiyet olsun aşkım.
Ha.
Akşam tatlımız da var.
Gülşah da dedik ki, Gülşah dedi ki
Hı?
İşte kucağına bir çocuk versin de.
sos yaparız dedi.
He, Gülşah dedi ki sos yapalım ablacığım. Hemen ablası ne yaptı?
Hemen aldı şeyi tez.
Ya. Ya. Bu kalpler ona Fransa'dan, sana bir sürü kalp koymuş. Kalp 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 koymuş. Kabak çorbası yaptım sana. İçtin afiyetle. Özlemiş miydin kabak çorbasını? He?
Hmm.
Özlemiş miydin? Kabak çorbası yaptım, içtin ya.
Ha, orada.
Annemin evinde.
Ha.
Çorba.
Unuttum ha.
Unuttun değil mi?
Unuttum.
Olsun. Ponçik demiş ki anne ve anneannene selam söyle, ellerinden öp. Gülşah'a da sevgi selamlar. Yanaklarınızdan öpüyorum demiş. Anneannene, anneannene ne? He. Biri demiş ki Rabbim sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler versin anneannene.
Ya.
Seni çok özlemiştir. Ne de olsa torun candır, hele ilk torunsa. Evet. Ne diyorsun?
Biliyorlar bak.
He?
Biliyorlar diyorum.
İlk torun başka mı oluyor?
Tabii.
Vallahi.
Tabii. Biliyorsun ne günler geçti. Ama
Badeni Çetin demiş ki, Bade Nida Çetin demiş ki, selam güzel aile, maşallah size. Anneannen çok tatlı maşallah. Anneanneciğim teşekkür et.
hep böyle laf eder mi?
He?
Nereden görmüşler?
Videolarını görmüşler, internette yüklüyoruz ya biz. Çiğdem demiş ki, anneanneni biz de seviyoruz Seraycığım, onu bizim yerimize öp emi.
Kim o?
Anneanne seni izleyen biri işte. Ne diyorsun?
Teşekkür ederim.
Suskun Deniz. Suskun Deniz demiş ki Seray anneanneni çok seviyorum. Çok tatlı tonton teyzem.
Nerede görüşecekler bunlar?
Videolarını görüyorlar, internete yüklüyorum ya. Çok seviyorum teyzem. Benim seninle olan videoların hepsini severek izliyorum. Bak senin videolarını severek izliyormuş.
Sağ olsunlar.
Anneannem demiş. Sakın hasta olma, ben üzülüyorum. Kendine çok dikkat et. Sana sağlıklı mutlu yıllar diliyorum. Ellerinden öpüyorum anneannem demiş. Suskun Deniz. Deniz. Hadi Deniz'e bir şeyler söyle.
Allah. Hep beraber.
Heh.
Hep beraber yaşayalım. Kimse.
Naz'a, Naz'ın selamı var. Ondan sonra Hanife Aygün'ün sana selamı var.
Aleyküm sen selam söyle.
Ee, Ayşegül anneanneye çok çok sevgiler, özledik demiş.
Sen selam söyle.
<laughs> Esin'e Esin Elif demiş ki anneanneye selamlar, benim yerime öp. Oh, öptüm. Ve son Ümmü demiş ki anneanne çok tatlısın. Pamuk gibisin. İnşallah ben de senin gibi bir anneanne olurum ileride demiş. Ne diyorsun?
İnşallah. O da olsun herhalde anne.
Evet. Bu kadardı.
İyi bu kadar, ne diyeyim başka?
Yok, mesajlar bu kadardı.
Ha, iyi.
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Allah herkese teşekkür ederim. Herkese Allah sağlık versin. Allah uzun ömür versin.
Amin. Amin.
Çocuklar bekarlar evlensin. <laughs> Öbürler de Allah'sın, bu da Allah'sın.
Amin.
Sen de beraber.
Hadi amin inşallah.
Ha, hadi yiyorum gari.
Hadi ye bakalım. Afiyet olsun. Oh, yiyiver gari.
Yiyelim gari.
Hadi yiyiver gari. Afiyet olsun.
Şeker çok olmuş.